Evet, kazanım 28'de devam ediyoruz. A kümesi E evrensel kümesinin alt kümesi olmak üzere. SA3, SA'nın tümleyeni 5 olduğuna göre SE kaçtır? Şimdi A kümesi ile A'nın tümleyeninin eleman A'nın tümleyen kümesinin eleman sayıları toplamı evrensel kümenin eleman sayısına eşittir. Yani SE eşittir 3 artı 5'ten 8 bulunur. Bana zaten A'yı ve A'nın tümleyeninin eleman sayısını vermiş. Cevabım E oldu. Geçtim ikinci soruya. K evrensel kümenin alt kümesi. Evrensel küme 11. K'nin tümleyeni 7. Bu K çizgi demek K'nin tümleyeni demek. Yani SK artı SK'nin tümleyeni eşittir SE. Direkt 11 diyeceğim. Burayı da zaten bana hangisini 7 vermiş pardon. K'nin tümleyeni 7 vermiş bana. Demek ki SK dediğim 4 olur. Cevabım D oldu. Geçtim 3. soruya. A ve B aynı evrensel kümenin alt kümeleri. Şimdi SA artı SB üssü 21. SB artı SA üssü yani A'nın tümleyeni 17. Şimdi ben bunları ikisini taraf tarafa toplarsam bak SA artı SA üssü SE yapar. SB üssü artı SB bu da SE yapar. Şurası da SE, şurası da SE. Yani A ile A üssü evrensel küme, B ile B üssü evrensel küme. Taraf tarafa toplayınca iki tane evrensel küme geldi. Yani iki tane SE eşittir 21, 17 daha 20, 38 mi yapıyor? 21, 17 daha 38 yapıyor. Her tarafı 2'ye böldüğümde SE dediğim 19 bulunur. Cevabım C oldu. Geçtim dördüncü soruya. A ve B aynı evrensel kümenin alt kümeleri olmak üzere. SA artı SB 45, 36 pardon. SE 45, SB'nin tümleyeni 14. Şimdi SB'nin tümleyeni 14 ise SB dediğim kaç olacak? 31 olacak. Neden? Evrensel küme 45 ya. İkisinin toplamı 45 olmalı. Şimdi şurası SB 31 ise SA dediğim 5 olur. Neden? Burası neymiş? 36'ymış. Şimdi SA artı SA'nın tümleyeni eşittir SE. Bana ne soruyor zaten? A'nın tümleyeni soruyor. SA'yı 5 bulduk. 5 artı A'nın tümleyeni eleman sayısı eşittir SE'yi 45 vermiş. Demek ki A'nın tümleyeni eleman sayısı 40 olur. Cevabım A seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.